Merhaba, ben Abdülhamit Dönder. AMERİKA Harvard Medical School'la bağlı Boston Children's Hospital'da postdoktoral araştırmacı olarak çalışıyorum. Doktoramı İngiltere Imperial College London Üniversitesi'nde Milli Eğitim Bakanlığı bursiyeri olarak tamamladım. Robotik alanında çalışıyorum, medikal robotik alanında. Doktoram esnasında robotik beyin ameliyatları üzerine çalıştım. Burada da robotik kalp ameliyatları üzerine çalışıyorum. Şu anda Harvard Medical School'da bulunuyoruz. Arkamda gördüğünüz bina buranın ana binası ve etrafı hastanelerle çevrili. Mesela sol tarafımızda Boston Children's Hospital var. Burada Harvard Tıp Fakültesi'nin çocuk hastanesi. Ben orada çalışıyorum. Ya da Beth Israel Hospital var. Burada Brigham and Women's Hospital var. Kanser araştırmalarıyla ilgili çok ünlü olan Dana-Farber Enstitüsü burada. Buraya gelenler araştırmacı olarak gelebiliyorlar. Mesela tıp fakültesini bitirdikten sonra burada farklı konularda, mesela kanser araştırmalarını ya da bazı biyolojik konularda çalışabiliyorlar. Ya da biyolojiyi bitirdikten sonra gelip çalışanlar var. Ya da tıp fakültesinden sonra uzmanlık amacıyla burada bulunanlar var. Belli konuda uzmanlıklarını yapıyorlar. Ya da benim gibi makine mühendisi olup doktorasını tamamladıktan sonra burada mühendislik ve medikalin birleştiği noktada araştırmalarını yürütmek için gelenler var. Bu binalarda derslikler var, araştırma laboratuvarları var. Türkiye'den de çok değerli hem öğrenciler hem akademisyenler burada görev yapıyor. Bazen etkinlikler oluyor. Burada mesela mezuniyet töreni oluyor, bir çadır kuruluyor büyük. Ya da dünyanın farklı yerlerinden ileri derecede araştırma yapan isimler. Mesela Almanya'da Covid aşısını bulan Özlem Türeci ve Selçuk Hoca buraya gelmişti. Burada araştırmaları anlatmıştı. Bir merkez aslında burası medikal alanda.